Arkadaşlar annem bana sürpriz almış.
Anne sana sürpriz aldı. Ne aldı peki?
Arabayı yıkamadan aldı. Hadi açalım bunu.
Evet, ben sana bir tüyo verdim. Arabalarını onunla yıkayabilirsin diye. Paketin Demir, paketin kocamanmış.
Açalım.
Açalım hadi, beraber açalım. Bir dakika, içinde ne var tahmin et.
Yıkama.
Araba yıkama.
Araba yıkama. Hadi açalım.
Peki başka bir şey çıkarsa?
Açamıyorum.
<laughs> Ben açayım dur. Çok mu heyecanlandın?
Ben çok heyecanlandım.
Hadi birlikte açalım. Çıkar bakalım ne çıkacak içinden Demir.
Aa! Ne çıkacak? Geliyorum.
<laughs> İşte çıktı.
Ne çıktı ya?
Ne çıktı? Ne çıktı içinden Demir?
Araba çıktı, hadi açayım.
Bakalım, ben de merak ettim. Bakalım. Vay, evet arkadaşlar, böyle musluklu bir mutfak seti çıktı değil mi Demir? Demir bundan hep istiyordu arabalarını yıkamak için, değil mi Demir? Annesi de aldı ona. Hadi açalım mı?
Aa, ben bunu sana götüreceğim.
Tamam.
Sen de gel.
Ben de geleyim, tamam.
Ama bunun çiçeği var.
Sticker'ı var. Hemen yapıştıralım. Gel bakalım. Şöyle bak, buradan bunu çıkartıyoruz. Ben çıkartayım, sen de yapıştır, tamam mı Demir?
Evet, ben de sıkıyorum.
Al bakalım.
Ben de yapıştıracağım.
<laughs> Ama öyle bükmeden bükmeden güzel tut. Şuraya doğru yapıştıracağız bunu.
Evet.
Şöyle mi acaba?
Evet. Söyle.
Tamam. Wow, oldu mu?
Aa, öyle.
Evet oldu. Buraya da bir sticker var ama bence yapıştırmayalım. Bu çok da güzel bir sticker değil, değil mi Demir?
Hı hı.
Bu bize yeterli.
Ama bu güzel.
Tamam, şimdi su dolduralım. Suyu ne kadar dolduracağız acaba? Dur bakalım. Kullanma talimatını da bulamadım ben Demir. Sen gördün mü?
Hı hı.
Hı hı. Hadi koyalım bakalım biraz su. Şöyle dolduralım.
Anne. Ne yani?
Yeterli mi acaba? Bir deneyelim bakalım. Ah!
Hı, evet.
Demir! Gördün mü? Çalıştı. Aa, çok güzelmiş. Demir bak, kafası da dönüyor mu böyle? Oo. Bak bak. Gördün mü, musluğun kafası dönüyor. <laughs> Ama yere yere sakın dökme, tamam mı?
Hı hı.
Şöyle bırak. Hadi meyvelerini yıka bakalım. Yıka bakalım meyvelerini anneciğim.
Evet.
Böğürtlen mi yıkıyorsun başka? Limon.
Acı biber. <laughs> Kırmızı biber.
Ama ben görmüyor.
<laughs> Öyle mi? Hadi yıka yıka.
Evet.
Yıkadıklarını buraya koyabilirsin. Suyu süzülsün buradan. Evet. Bütün yıkadıklarını oraya koy anneciğim. Evet. Güzel güzel yıka ama Demir. Evet. <laughs> Çileği de yıkayalım. Şimdi bardağımızı da yıkayalım. Yıka bakalım.
Ama çayımız hazır.
Çayımız hazır mı? <laughs> Ellerini de kurut bakalım bak bununla. Çeşmeyi de kapat. Suyumuz boşa gitmesin değil mi Demir?
Hı.
Hadi kapat bakalım. Aferin. Peki Demir, sen bu hediyeyi beğendin mi?
Böyle iyi beğendim.
Peki bana teşekkür ettin mi?
Evet, teşekkür ettim.
Et.
Teşekkür ederim anne.
Rica ederim, güle güle kullan. Asacak mısın bir daha?
Hı.
Çok güzel. Şimdi biz bugün meyvelerimizi, sebzelerimizi ve bulaşıklarımızı yıkadık. Ama ben eminim ki Demir bununla arabalarını yıkayacak, değil mi Demir?
Hı hı.
Köpük köpük yıkayacak arabalarını, değil mi Demika?
Hı hı.
Beğendin mi anneciğim oyuncağını?
Hı, beğendim.
Peki en çok <laughs> arabalarını getir, biliyordum.
Ana bayanı getir. Güzel bayanı getir.
Hot Wheels arabalarını getireyim. Hot Wheels'ları mı yıkayacaksın bunun içinde?
Hı?
Tamam, getirelim. Şimdi arkadaşlara hoşça kal de.
Anne, Hapishayı buradan yıkayacağım anne.
Burada mı yıkayacaksın?
Hı hı.
Tamam. Bir günde Hot Wheels'larını bunun içinde yıkarız, tamam mı?
Buradan yıkayacağım, öyle kapatacağım.
Tamam.
Ay, şuna gitti benden.
<laughs> Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.